Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok uzun bir aradan sonra Brawl Stars oynayacağız. Yeni bir karakter var. Bu yeni mi, ne kadar yeni inanın bilmiyorum. Belki birkaç aylık bile olabilir ama gerçi yeni herhalde, değil mi? Bu karakteri oynayacağız. Kendisi suikastçı. Rakiplerin mermilerine yakın mesafede saldırılarına, mermilerine ve yakın mesafe saldırılarına yakın durarak süperini doldurur diyor. Yani rakibe yakın duracaksın. Ultisi bu şekilde hızlanırmış, hedeflenen alana ışınlanırmış, 3 saniye hazırlanıp eski yerine dönermiş. Dönerek etrafındaki tüm düşmanlara hasar verirmiş. Çok hızlıymış. Öyle. Bir seviye olarak oynayacağız. Hazırım. Elmas kapmaca mı oynayacağız? Hesaplaşma tabii ki bizim klasik.
Hayır, çift hesaplaşma.
Yanımda Fatma var. Kendisi hasta olmasına rağmen geldi, kırmadı sağ olsun. Bu ne?
Bunlar Power Rangers sezonu.
Power Rangers ha. Şimdi ben oynarken bu Tran karakteri var mıydı acaba ya?
Power Rangers
Yeni karakterler gelmiş. Böyle döne döne saldırıyor.
Ya çok iyi ya. Baksana ne kadar güzel bir karakter.
Kendisi bir kukla.
Akıllı.
Benim de sesim hafif gidip de.
Sen akıllım intikamcı olmasan bunu alacak mıydın bak? Ha?
Alırdım alırdım. Vardı çünkü 1900'üm, aldım.
Allah. Mermiler teksin bu alem. Mermiler teksin bu alemde teksin.
Biraz karşılıklı hava atmalar yaşandı. Onu belki görmüşsünüz, belki görmemişsiniz. Bir kısmı kesik oldu gerçi ama.
Evet, ben 10 bin altınla ben 10 bin altınla valla şu adama bir saldırırsam.
Peki 10.000 altına
Ben 10 bin altından bir güzel kendime saf gümüş Draco aldım, tamam mı? Ondan sonra da insana hava atacaktım. İnsanlar hemen karşıya hava atma için gitti kendisine benim en sevdiğim ciciyi aldı.
eski yerine dönüyor.
En sevdiğim ciciyi aldı.
GG.
İntikam, intikamcı olduğu için.
Hesap paylaşımı serbest mi arkadaşlar? Yasak mı? Yorumlarda belirtin.
Onlar yorumlara yazana kadar vermeyeceksin mi?
Hesabı birine verebiliyor muyuz? Yorumlara işte
Alo.
izleyicimizin isteğine göre. <laughs>
Öyle bir şey yok.
Oğlum kimler kalmış? Yani bunca zaman sonra kalan, hala takip eden insanlar, aboneliğini devam ettiren insanlar baş tacı.
Ben sana diyeyim.
Çıkanlar olmuş tabii, onların canı sağ olsun, bir şey diyemeyiz. Çünkü uzun zamandır yoktum.
Sen,
Ben de.
ben sana diyorum. Yasak mazak değil.
<laughs>
Aha dinozor geldi.
Ben geldim.
Ya ben bu sevimli karakterleri öldürünce üzülüyorum ya. Saftirik de burada durmuş gelsin biri beni öldürsün diye bekliyor.
Şu an çok tırrık adamlar geliyor herhalde bize. Mesela iyi bir dinozor bizi öldürürdü.
Neyse çok güzelmiş ya. Yo hiç de öldüremez. Nereye öldürüyor? Yoksa adamların arasına girip onları aldım. Neden biliyor musun? Saf gümüş Draco çok güçlü çünkü. Şurada adam var. Oha o da yeni karaktere benziyor. Abo abo bu kim?
Crow ya o yeni değil. Yılların karakteri.
Kim?
Crow.
Biraz önceki.
Evet. Kostümü yeniyse onu bilemem de karakter eski.
Çok iyi çok iyi. Hadi devam.
İlk karakterlerden.
Bak Power Rangers.
Benim bu oyun ilk çıktığında bir hesabım vardı. Mustafa diye bir arkadaşımla oynuyorduk. O zaman vardı Crow. Öyle hatırlıyorum. O hesabım tabii sonra gitti maalesef. Onu kaybettim de.
Neydi adı?
Bilmiyorum. Da muhtemelen Elisano falandır.
Bak ne diyor ki buna? İtalyano. Twitter kullanıyor muydun sen?
Twitter yok. Twitter hesabı açmıştım zamanında da kullanmadım hiç. Hop geri dönüyorsun. Böyle bak çalıp enerji geri kaçabiliyorsun karakterle.
İyi, daha çok hava atma, az hava attım. Biraz daha adam.
Atayım atayım. Bak şimdi ultiyi izle. Al onları akıllım. Heh. İyi. Böyle attın ultiyi. Vurdun vurdun sonra hop geri döndün.
Oha çok iyi. Of ya keşke benim olsa. Bu arada Brawl Stars ne zaman
Benim bu arada uzaktan vurursan daha çok vuruyor. Mermi ucundan vurursan.
Brawl Stars karakterleri şey yapmayı takas etme özelliği getirecek karakter takası özelliği.
Kolay getirmezler ya takas işi. Gelse de oyunda takas olsa güzel olur.
Ya da karakteri birbirine verebilmelisin. Mesela sen Cici'yi hemen bana ver. Çok iyi takımız değil mi?
Evet. Tabii bir seviye olduğu için karakter biraz güçsüz kaldı herhalde ama
Nasıl adamları alt ediyor?
Hmm.
Oo. Hemen onlara bir Ali Cengiz oyununu yaptım.
Ben de iyi dayandım ha.
Evet. Evet.
Ay şu kurt adamı yiyek.
Senin karakterinin ölümsüz olma hilesi vardı bu arada.
Ek, ek.
Öyle hatırlıyorum ben.
Bak akılım hile yok diyor. Ondan sonra da hile var diyor.
Ölmez, ölmez adam hilesi.
Videodayız çünkü.
Biz. Nerede bunun arkadaşı?
Benimki şimdi ölümsüz olabiliyor mu?
Aynen.
Nasıl oluyor?
Aksesuarı var işte. Ejderha iken ölümsüz olabiliyor. Bir canı kalıyor, ölmüyor. Burada burada.
Dışarıda kedi miyavlıyor. Ona çok yazık. Vay vay. Bugün hasta olduğum için dışarı çıkıp mama koyamadım.
Gece çıkayım da koyayım ya.
İcabıma baktım. Tamam. Çok iyi oynuyoruz değil mi?
Renk. Evet. Arkadaşlar en son video çektiğim zamanda oynamış olabilirim yani.
Ah.
Bayağıdır oynamıyorum.
<coughs>
Buralar zaten fazla oyun oynamıyorum. Şey yaptım. En son Mafia diye bir oyun var bilgisayarda. Mafia Old Country bu son çıkanı.
Mafya 2 mi?
Mafia 2 değil. Old Country oyun olarak 4 oluyor. Mafia 4 gibi düşünebilirsin.
Oho. Biraz canımız neyimiz olsun.
Mesela gitarını menzilini uzaktan vur o karakterde, yani ucundan vur. Ya da diğer yarısından mıydı? Öyle kritik hasar veriyor.
Anladın mı dediğimi?
Bir şey anlamadım.
Ha bak. Aynen. Şöyle nişan alıyorsun ya. En uzundan vuracaksın işte.
Yanlışlıkla yaptım ha.
Ucundan vuracaksın. Yakınından değil. Şurada o. Ölecek. Aynen. O karakteri ben almak istiyorum ya. 5500'müş ama.
Ya buna verirsem 1900'ü alamaz.
Alacağız ya. O da benim olacak bir gün. Bir gün benim olacaksın.
Tamam.
Kaze miydi adı?
İntikam uğruna 1900 vermeseydin kişiye.
<laughs> Ya bu.
İntikam ve hava atma uğruna.
İntikam uğruna değil, almak için karakteri ya. Allah Allah. Güzel de karakter, sevdim.
Hmm. Ben şeyi bir giydim, 10 bin liralık saf gümüş Draco'yu bir giydim. Aha. Bir kudurdum şöyle. Şimdi bak ben ne yapıyorum şimdi göreceksin sen diye.
Aynen. Aynen öyle.
Abo öldüm ben. Geliyorum diren.
Bizi kim alabilir ya?
Ya. Oo, tek kişilik dev kadro. <coughs> Tek kişilik dev orkestra.
Cici cici.
Hmm.
Kukla cici.
Hala hava atıyor.
İyi cici. Maple burada olsaydı severdim onu öyle.
Ya.
Maple da yarın kısırlaştıracak.
Gece burada benim ayak üstünde uyuyor.
Bu arada arkadaşlar görmeyeli ne yaptınız dersiniz. Kedi sahiplendim. Öyle.
Evet.
Yarın da kısırlaştırması var.
Tatlı kedisi var.
Dualarınızı, iyi dileklerinizi bekliyorum.
Evet.
Bu video yüklendiğinde kısırlaşmış olabilir. Ama yine bir iyileşme süreci olacak.
Bu video yüklendiğinde akıllım. Bu video gerçekten bir sürü zamanda yüklenebilir değil mi? Mesela belki çok sonra yükleyeceksin.
Yani mümkün mertebe çok sonra yüklememeye çalışacağım ama bakacağız ona.
Belki bu video yüklendiğinde belki biz evlenmiş olacağız. Düşünsene bu video yüklendiğinde biz evli oluyoruz.
Ney ney ney?
O kadar sonra yüklemişsin.
Ne kadar sonra?
Biz evlenmiş olmuşuz.
<laughs> O kadar da sürmez ya.
İşte burada seni tester yaptım. Evlenmemiz demek ki o kadar uzun sürecek ha.
O kadar sürmez. Yeni yıla da artık eskisi kadar yeni yıl, yeni dilekler falan öyle şeyler görmüyorum. Yeni umutlar, yeni şeyler.
Cozy vibe istiyorum ben evimde. Cozy vibe.
Cozy Vibe iyidir aynen. Switch'ini oyna mutlaka.
Tamam.
Fatma'nın da Switch'i var arkadaşlar. Nintendo Switch.
Evet, Switch Lite'ım var.
Evet.
Çünkü İhsan onu bana hediye etti.
Estağfurullah.
Daha doğrusu ödünç verdi. Ama yine de benim ödünç verse bile.
Şimdi Prenses Peach oynuyor.
Prenses Peach oyununa bayılıyorum.
Showtime.
Ama Prenses Peach Showtime oyunu bak. Sadece Prenses Peach değil.
Showtime. Gösteri zamanı.
Aynen. Tavsiye ediyorum.
Basmayayım.
Gördüğün gibi yine birinciyiz.
Evet. Bakalım kaç dakika oldu ya video?
Bizden iyisi şampiyon.
Bayağı oldu herhalde. Yine şu melek şeytan muhabbeti mi geldi?
Fark etmez. Devam.
Saati.
O zaten hiç gitmiyor ki ben anlamadım. O niye gitmiyor? <clears throat>
Kostümlerinden o kadar az çıktı ki bana. Zamanında bayağı da kasmıştım yani. Zaten buradan sonra ben kasmayı...
Niye devam ettirmiyorsun?
Efendim?
Niye devam et demedin?
Bilmiyorum, bakayım dedim. Bir açalım bakalım neler gelecek. 1000 Süper Ender 100 oradan. Sen de aç. Yıldız mıldız bir şeyler gelmiştir.
Açıyor.
Artık Brawl Pass almadım.
Ben de almadım.
Yani aslında fiyatlar uygun ama
Çok uygun olmuş evet.
ne veriyor ki? Şeye neydi bu karakter? Mandy. Mandy'ye kostüm veriyor. Gerek var mı bilemedim ya. Destansı Bonnie. Düz Brawl Pass'te ne veriyor?
Hı.
Bu arada şeyden almak daha mantıklıydı hep. Brawl Stars'ın sitesi var. Supercell Store. Oradan alınca bir tık daha fazla şey veriyordu.
Ha.
6 savaş yap. Böyle. Oyunlarda bu şekilde.
Who ordered a swift demise?
440 elmas mı? Yuh, neymiş o ya? Bu karakter niye o kadar pahalı acaba? Bu videoluk bu kadar diyelim o zaman. Tekrardan biz de hoş bulduk. Siz de hoş buldunuz. <laughs> Görüşmek üzere diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bye bye.
Hoşçakalın. Bye.